Merhaba. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri Allah'ın özel koruması altında idi. Buna dair bir misal anlatmak istiyorum. Bir gün Mekke'de iki tane arkadaş hususi bir yere çekilip konuşmaya başladılar. İçlerinden birisi çok varlıklıydı. Dedi ki, eğer birisi Muhammed'i öldürüp şu meseleyi kökten halletse, ben de onu servete boğsam, dedi. Yanındaki de fakir birisiydi. Kısa zamanda hızlı bir şekilde servet kazanma arzusu insanlık alemi ile birlikte var olan bir gerçekliktir. Maalesef o kişi de böyle bir tutkuya kapıldı ve ben bu işi yaparım dedi. Ardından kendi aralarında anlaştılar. O kişi kılıcını iyice zehirleyip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerini bir dengine getirip katletmeye niyet etti. Ve Mekke'den çıkıp ta Medine'ye kadar geldi. Ve uzaktan usulüne uygun şekilde kendince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerini gözetlemeye başladı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri onu fark ettiler ve hemen yanına çağırdılar. Çağırdıktan sonra dedi ki, senin arkadaşınla olan maceran şudur. Şunları, şunları, şunları konuştunuz. Sen buraya şu niyet için geldin diye olan biteni bir bir haber verdi. Adam şaşırmıştı. Hayretler içerisinde kalmıştı. Nasıl olabilirdi? 450 kilometre uzakta iki kişinin kendi arasında konuştuğu bir sırrı nasıl bilebilirdi? Bu esnada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri mübarek elini o kişinin sinesine bastırdı ve o kişiye Allah iman nurunu ihsan etti. Ve o kişi diyor ki, ben o ana kadar Muhammed'den daha nefret ettiğim bir kimse yoktu. Fakat iman nuru kalbime girince Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan daha fazla sevdiğim bir kimse bulunmazdı diyor. İşte sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin adı konulmamış mucizelerinden birisi de sevgi mucizesidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin sevgisi iman nuru ile birlikte insanın kalbine girer. Cenab-ı Hak'tan duamız, niyazımız odur ki bizlerin kalplerini de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin sevgisiyle yoğursun, hayatlandırsın, zinetlendirsin diyorum.